Kasık fıtıkları tüm cerrahi tedavilerde olduğu gibi ameliyat sonrasında belli oranda tekrarlama riski taşır. Kasık fıtıkları özelinde açık veya kapalı ameliyattan bağımsız olarak tekrarlama olasılığı yüzde bir ila on arasında farklı serilerde bildirilmektedir. Ancak uzun soluklu takiplerde, yani on yıl yirmi yıllara kadar hastaların takip edildiği durumlarda daha yüzde onlara yaklaşan bir tekrarlama olasılığından bahsedilebilir. Ancak burada önemli olan tekrarlamanın hastada bir semptoma yol açıp yol açmadığı, hastanın bu dönem içerisinde kilo alıp almadığı, bir obezite gelişiminde karın içi basınç artışı veya bir akciğer hastalığı gelişen kişinin kronik öksürüğüne bağlı tekrarlama gibi durumlar olabilir. Yani kişi de değişim göstermiştir ve buna bağlı daha önceden hastanın sürecine yeterli gelmiş olan bir tamir hastada değişen faktörlere bağlı olarak yetersiz hale gelmiş olabilir. Ancak bunları bir kenara koyduğumuzda teknik seçimiyle tekrarlama ilişkisini dikkate alırsak kullanılan yama, yamanın sabitlenme tipi ve seçilen cerrahi teknik tekrarlama olasılığını temel belirleyen faktörlerdendir. Burada bildiğimiz kapalı ameliyat, yani laparoskopik yöntem, yani nadiren robotikte yapılabilir veya açık ameliyat tekniği kıyaslandığında her ikisinin birbirine üstünlüğü gösterilememiştir. Laparoskopik yöntemin avantajı cerrahi sahada bir kesi yapmadan ve sinirlerden uzak durarak yamanın geniş bir alana net ve tek görüş altında uygulanabilmesini sağlamaktır. Ancak açık yönteminde tercih ettiğimiz tablolar olabilir. Örneğin ileri yaş bir hastada genel anestezi alımından kaçınmak istiyorsak açık yöntemi tercih edebiliriz. Unutmamak gerekir ki kasık fıtıklarının tedavisinde asıl nükse karşı, tekrarlamaya karşı ilerleme yamanın kullanımıyla mümkün olmuştur. Yama kullanımı son otuz yılın konusudur. Yama kullanılmadan önce yapılan cerrahi tamirlerin nüks oranları yama kullanılan tamirlere oranla iki üç kat daha yüksektir. Ve ameliyat sonrasında yama kullanılmamış hastalarda ağrı, yürüme, tuvalete çıkma gibi temel yaşam fonksiyonlarının geri dönüşü çok daha geç olmaktadır. Dolayısıyla yamaların kullanıma girdiği son otuz yıl içerisinde kasık fıtığı tamirlerinden sonra tekrarlama olasılığı çok düşmüş ve ameliyat başarısı çok yükselmiştir. Açık kapalı gibi yöntemlerin tercihi hastaya ait faktörler, cerrahın tercihi ve hastalığın, yani fıtığın boyutu, fıtığın bir nüks fıtık olup olmadığına göre değişmektedir.